Akşam güneşi, sanki altın bir kova dolusu, parlak, cömert ve biraz da tembelce dökülmüş gibi, mera üzerinde parlıyordu. Ellerim toprakla bulanmıştı ve başımdaki dağınık topuz artık kendini tutmaktan vazgeçmişti. Taze çimen ve alın teri kokusu, o güzel, bedeni yoran ama ruhu hafifleten türden havayı dolduruyordu. Ailem köylü. Küçük bir arazimiz var, tarlalar, birkaç hayvan ve benzeri şeyler. Bu yaşama alışıktım. Kahvaltıdan önce inek sağmak, dikenli telle çit tamir etmek, topraktan doğrudan meyve ve sebze toplamak. Bunu hiçbir şeye değişmem. Ama bazen, rüzgar doğru bir şekilde estiğinde, göğsümde bir sızı hissederim, belki de yeni maceralar yaşama isteği. İşte o günlerden birinde, çakıl yokuşundan yükselen araba sesini duydum. Gözlerimi kaldırdım ve Almeidasların beyaz pikapının yaklaştığını gördüm. Babaları, Bay Raul, tatillerde bizi hep ziyarete gelirdi. Şehirden tatlılar, seyahat hikayeleri ve sanki 20 yıldır hiç değişmemiş gibi geniş bir gülümseme getirirdi. Ama bu sefer yalnız gelmemişti. Yolcu kapısı açıldığında kalbim garip bir şekilde yerinden fırladı. İnen adam uzundu, geniş omuzlu ve büyük şehir yaşamını belli eden bir duruşu vardı. Güzel ütülenmiş kot pantolon, açık renk keten gömlek, gözlerini gizleyen ama unuttuğumu sandığım gülümsemesini gizleyemeyen güneş gözlükleri. Cemile, dedi, gözlüklerini yavaşça çıkararak, sanki bir sırrı açığa vurur gibi. Ayaklarım toprağa yapışmıştı. Vayme, bizim meyve bahçemizden dut çalan ve bana okaliptüs yapraklarıyla ıslık çalmayı öğreten çocuk. O zamanlar 13 yaşındayken tarlalarda koşan, hatta biraz aptal görünen aynı çocuk. Bugün burada saçına hafifçe vuran güneşin altında dururken. Pekala, o kadar da aptal değildi belki de. Büyüdün. Kendimden çok ona söyledim. Kısık bir kahkaha attı ve bana doğru iki adım attı. Ve hatırladığımdan daha da güzelleşmişsin. Abartılı bir iltifat değildi, zorlama da değildi. Sadece söylemesi gereken bir şey gibi geldi, sanki yıllarca bunu saklamış gibiydi. Yanaklarım kızardı ve sadece gizlemek için üstümdeki bluzun askısını ayarlamak için hızla döndüm. Farklı görünüyorsun, dedim bakmadan, daha düzenli. Şehir bana gömlek katlamayı ve daha sorumlu olmayı öğretti, dedi şaka yollu bir sesle. Ama hala dut çalmayı düşünmeyi bırakmayı öğretmedi. Gözlerimi kaldırdım ve onun yeşil gözleriyle karşılaştım, yağmurdan sonra dere yatağının dibi gibi. Orada yıllar önce tanıdığım çocuğun gözlerinde olmayan bir şey vardı. Daha sakin, daha dikkatli, sanki dinlemeyi, gözlemlemeyi öğrenmiş gibiydi. Bay Raul çoktan verandadaydı, babamla süt fiyatı ve yeni kahve fidanları hakkında konuşuyordu.
Biz ikimiz mera ortasında, meraklı buzağlar ve Ağustos böceklerinin vızıltısıyla çevrili kaldık. Yaklaşık 8 yıl oldu, dedi sanki düşüncelerimi okuyormuş gibi. Sanırım 9. Gülümserek düzelttim. Birlikte güldük ve ses, sanki zaman bizi dinlemek için durmuş gibi, rüzgarla karıştı. Sonra etrafına bakmaya başladı. Burası hala hoşuna gidiyor mu? Her zamankinden daha fazla, diye dürüstçe cevap verdim. Peki ya sen? Şehir seni ikna etmedi mi? Dünyadaki en güzel kokunun bu olduğunu ikna etti, dedi, derin bir nefes alarak. Islak toprak, çimen, odun dumanı ve sen. Kalbim o sakar sıçramalardan birini daha yaptı ama cevap vermeden kümes hayvanlarını işaret etti. Sana bir konuda yardım edeyim mi, yoksa sadece seni utandırmak için mi geldim? Sen her zaman işleri ilginçleştirmekte iyiydin, dedim kaşlarımı kaldırarak. O zaman yumurtaları toplamana yardım edeyim. Bir tanesini bile kırmayacağıma söz veriyorum, ne yumurtayı ne de başka bir şeyi. Gözlerinde muzip bir parıltı vardı ama aynı zamanda o kadar tatlıydı ki, dut çalan çocuğun sadece bedenen değil, ruhen de geri döndüğüne inanmak istedim. Tamam, dedim, ona bir hasır sepet uzatarak. Dudaklarının ardında gizlenmiş bir gülümseme fark ettim ve o aptalca şakalar yapmaya devam ederken, sinirleniyormuş gibi yapıp başımı salladım. Ama içeride, içimde bir şeylerin filizlendiğini hissettim, İçimde hala yer olduğunu bilmediğim bir şey. Ve böylece sanki bizimle birlikte gülüyormuş gibi görünen gökyüzünün altında, sanki hiç durmamışız gibi yan yana yürümeye başladık. Kümes hayvanlarının ardından, Vaime'nin, tabii ki, özellikle şüpheli bir horozu etkilemeye çalışırken, iki yumurtayı neredeyse düşürdüğü yerden, onu dana ahırına götürdüm. Güneş zaten eğilmeye başlamıştı, her şeyi daha yumuşak bir altına, neredeyse kehribar rengine boyuyordu. Hava yavaş yavaş soğuyordu, sanki gün veda etmeden önce derin bir nefes alıyormuş gibi. Bu Rodolfo, dedim burnunda beyaz bir lekesi olan kahverengi bir dana göstererek. İneği getirmemi beklemeden, beni görünce bize doğru geldi. O sürünün en acelecisi, hep aç, hep sabırsız. Vaime yanımda durdu, elleri ceplerinde, çocuğun memesini hemen emmek için uzattığını izliyordu. İnek, sakin ve sabırlı, hiç kıpırdamadı. Sadece kuyruğunu yavaşça salladı, sanki oğlunun mizacını iyi biliyormuş gibi. Sana benziyor, dedi Vaime gülerek. Beni rahat bırakıyor musun Vaime? Şaşırmış bir ifadeyle ama inadına çıkan yarı bir gülümsemeyi gizleyemeden, meydan okurcasına sordum.
Dereye balık tutmaya gittiğimizde, oltayı bağlamadan suya atladığını hatırlıyor musun, dedi, bana dönerek, her anıyı bir hazine gibi saklıyormuş gibi duran bir bakışla. Sen her zaman böylesin, önce kalp, sonra arkadan takip etmeye çalışan diğer her şey. Boğazımda sıcak bir düğüm hissettim. Sadece anı değildi, onu anlatma şekliydi, sanki tüm bu yıllar boyunca sadece hatırlamakla kalmamış, hissetmiş gibiydi, sanki yokluğunda bile benimle birlikteymiş gibi. Belki hala biraz öyleyim, diye itiraf ettim, Rodolfo'ya bakarak, şimdi o kadar istekli emiyordu ki kulakları titriyordu. Bunu seviyorum, dedi alçak sesle. Çok fazla beklemeyi öğrenmemiş olmanı seviyorum. Bir an sessiz kaldık, dana memesinin yumuşak sesini, ineğin alçak böğürmesini, uzaktaki ağaçların yapraklarından geçen rüzgarı dinledik. Dünyanın sadece iki insan için küçüldüğü ve geriye kalan her şeyin arka plan haline geldiği o anlardan biriydi. Değiştin, dedim ahırdan gözlerimi ayırmadan ama beklediğim gibi değildi. Ne demek istiyorsun? Şehrin seni uzak, belki kibirli, aceleci, hazır cevaplarla dolu, buraya uymayan şeylerle dolu yapacağını sanıyordum. Sana döndüm. Ama hala her şeyi hatırlıyorsun. Hala yağmurdan sonra rüzgarın nasıl koktuğunu biliyorsun ve hala bana önemliymişim gibi bakıyorsun. Hemen cevap vermedi, sadece bir adım attı, kolu neredeyse benimkine değecek kadar yaklaştı. Bazı şeyleri, dedi alacakaranlıktan daha yumuşak bir sesle. Nereye gidersem gideyim yanımda götürürüm. Ve sen, Cemile, sen her zaman onlardan biri oldun. Göğsüm iyi bir şekilde sıkıştı, sanki kalbin daha güçlü atması için fazladan alanı varmış gibi. Gözlerimi indirdim, pantolonun eteğini ayarlıyormuş gibi yaptım ama aslında sadece içimde büyümeye devam eden aptal gülümsemeyi gizlemek istiyordum. Gel, dedim başımı tekrar kaldırarak. Sanırım hatırlamayacağım bir yer var burada. Ah, öyle mi, dedi, kaşlarını kaldırarak. Dere, o pürüzsüz taşları ve eğri incir ağacı olan yer, oraya o zaman kaydığımda, bayağı bir düştüğüm, üstelik her yerim ıslandığım yer. Aynen öyle, dedi güldü ve ses, tanıdık bir şey gibi, çocukken duyduğun ama unuttuğun, ilk notada tanıdığın bir şarkı gibi yankılandı. Bu sefer düşmeyeceğim. Elini uzattı. Eline baktım, büyük, bileklerinde hafif damarları olan. Tırnakları temiz ama kusursuz değil, hala ellerini gerçekten kullanmayı bilen biri gibi. O jestin ağırlığını hissetmek için bir saniye tereddüt ettim. Sonra parmaklarımı onun parmaklarına kenetledim ve yürüdük, sanki birbirini yeniden bulanlar gibi değil, sanki tüm mesafe, geçen tüm zaman hiçbir şey ifade etmiyormuş gibi. Dereye giden yol dardı, yüksek çimenler ve her adımda yumuşak bir koku yayan yabani biberiye çalılıkları vardı.
Parmaklarımız kenetli kaldı, sanki ikimiz de ilk bırakan olmak istemiyormuşuz gibi. Vardığımızda dere altında parlıyordu, gökyüzünü eski bir cam ayna gibi yansıtıyordu. Zaman ve su tarafından pürüzsüzleşmiş taşlar, oturmaya davet ediyormuş gibiydi. Eğri incir ağacı hala oradaydı, kolları açık gibi bükülmüş dallarıyla, tüm yaramazlıklarımızın anılarını saklıyordu. "Birlikte muz yaprağından o evi yaptığımız zamanı hatırlıyor musun?" dedi Vaime, kenara yakın düz bir taşa oturarak. "İlk esintide yıkıldığını hatırlıyorum," diye cevap verdim gülerek yanına yerleşirken. "Ve bir dahaki sefere tuğladan yapacağına yemin etmiştin," dedi başını sallayarak. 12 yaşındaydım ve her şeyi bildiğimi sanıyordum. Bugün bir rafı bile yamuk olmadan monte edemiyorum. "O zaman denilen doğru mu?" diye alay ettim, yüzümü ona çevirerek. "Şehir seni işe yaramaz hale mi getirdi?" Kırılmış gibi yaptı. İşe yaramaz mı? Hala hayvanlara nasıl bakacağımı biliyorum ve daha çamdan veya böceklerden şikayet etmedim bile. Tekrar sessiz kaldık, derenin eski hikayelerini mırıldanışını dinleyerek. Yandan bana baktı ve bu sefer bakışlarını kaçırmadı. Şimdi onda farklı bir şey vardı. Bir sessizlik. Gözlerinde sessiz bir soru vardı. Kalbim hızlandı ama bakışlarımı kaçırmadım. Birdenbire her şey daha yavaş, daha net görünüyordu. Akşam ışığının yüzüne dokunuşu, nefes alırken göğsünün hafif hareketi, başparmağının hala kenetli olanın üzerimde nazikçe gezinmesi. "Cemile," diye seslendi, suyun gürültüsünde neredeyse kaybolacak kadar alçak bir sesle. Bir hareketi beni şaşırttı, cesaretiyle değil, zarafetiyle. Yaklaşmadı, yüzünü eğmedi, sadece bekledi, sanki öpücük sadece istersen var olacakmış gibi. Ben de yutkundum. Dünya dönmeyi durmuş gibiydi. Dere bile bir anlığına sustu. Yavaşça gülerek başımı salladım. Sonra, hiçbir şey söylemeden, ona doğru eğildim. O kadar yumuşaktı ki bir an belki hayal ettiğimi sandım. Dudakları yumuşaktı ve o anın tadı bir çiftlik öğleden sonrası gibiydi. Biraz güneş, biraz rüzgar, biraz vaat. Ayrıldığımızda gözleri bir anlığına kapalıydı, sanki o anı hafızasına saklıyormuş gibi. Sonra açtı ve gülümsedi. Gerçek bir gülümseme, maskesiz, büyük şehirsiz, kayıp zamansız. Ve orada eğri incir ağacının altında, dere tanık ve gökyüzü pembeleşirken, en iyi maceraların uzak yerlerde değil, seni görmeyi hiç bırakmayan birinin kollarında olabileceğini hissettim.
Her saniye daha yavaş, daha doğru bir şekilde tekrarlandı, sanki nihayet söylemeyi öğrendiğimiz bir kelimeymiş gibi. Acele yoktu, sadece varlık vardı. Diğerlerine açılan anlar, küçük, şefkatli, sorulmamış soruların cevapları vardı. Gözler kaçmıyordu, gün batımının zayıf güneşi bizi yumuşak gölgeleriyle sarıyordu. Kollarını sakin bir sağlamlıkla bana sardı. Öğrenmek için değil, kendimi güvende hissettirmek için. Sessiz bir teslimiyet. Sanki bunun gerçek olduğunu, sadece anı olmadığını, sadece hayal olmadığını doğrulamamız gerekiyormuş gibiydi. Bu bağlantı vardı, beni bile şaşırtan bir doğallık. Korku yoktu, sadece eski saklı duygular vardı, şimdi sevgiyle, saygıyla, dikkatle ve saygıyla yaşanıyordu. Ve ben de kendimi özgür hissediyordum, kaybolan biri gibi değil, nihayet kendini bulan biri gibi. Sanki dünya kaybolmuştu. Sadece kalplerimizin atışı kaldı, paylaşılan arkadaşlık, birbirini tanıyanların yumuşak ağırlığı. Samimiydi, evet. Derindi, evet. Ama sadece bu değil. Sanki aynı hikayenin iki parçası tekrar birleşmişti, geçmişi silmek için değil, birlikte yeni bir bölüm yazmak için. Her şey sakinleştiğinde beni daha da sıkı sarıldı, sanki kaybolmamdan korkuyormuş gibi. Yüzüm ona yaslandı, hala duygularımızın yankısını dinliyordum. "Seni asla unutmayacağım," dedi duyguyla boğuk bir sesle. Ben de, diye fısıldadım, elini hafifçe sıkarak. Orada, o gökyüzünün altında, dünyanın tanıklığıyla ve derenin fon müziğiyle, dostluğun, anının ötesine adım atmıştık. Gerçekten samimi olmamıza izin vermiştik, birbirimiz için. Ve rüzgar özlem getirmedi, aitlik getirdi, umut getirdi. "Endişelenmeden dönsek iyi olur," diye fısıldadım, büyüyü bozmak istemeden. Vaime hemen cevap vermedi, sanki o anı tamamen içine saklamak istiyormuş gibi. "Tamam," dedi sonunda alçak sesle. "Ama sadece bunun burada bitmeyeceğine söz verirsen." Yüzünü kaldırdım. Gözleri hala dere yatağının dibi gibi yeşildi, derin, gerçek, adını bilmediğim ama benim olduğunu tanıdığım bir şeyle doluydu. "Bitmiyor," diye kararlı bir şekilde cevap verdim. Gülümsedi. Eski muzip gülümsemesi değildi, büyük şehirde yaşayan birinin cilalı gülümsemesi değildi. Yeni bir gülümsemeydi, ancak iki insan uzun süre yalnız olduklarına yemin ettikten sonra gerçekten tanıştıklarında ortaya çıkan bir gülümsemeydi. Sonra yavaşça elbisemi silkerken kalkmama yardım etti ve sonra geri döndük, birlikte saf ve gerçek bir şey inşa ettiğimizin kesinliğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenin, yorum yapın ve abone olun, çünkü burada bunun gibi daha birçok hikaye var. Bir sonraki sefere görüşürüz.